Liderleri emretti, on bir gün boyunca halkın gülmesi yasaklandı. Kuzey Kore'de eski devlet başkanı Kim Jong-il'in ölüm yıl dönümünde anma etkinliği düzenlendi.
총리가 참석단에 나왔습니다.
Babası için yapılan törene Kuzey Kore lideri Kim de katıldı.
당과 정부의 간부들과.
세월이 아무리 흘러도.
Halk karşısında yüzünden gülümseme eksik olmayan Kim bu kez hiç gülmedi. Kendisi gibi halka da gülmeyi yasakladı. on bir gün boyunca herhangi bir mutluluk belirtisi göstermemelerini istedi halktan. on bir günlük yasta Kuzey Korelilerin sadece gülmeleri değil, alkol kullanmaları, hatta markete gitmeleri bile yasak. Kuzey Kore Devlet Radyosu'ndan da yas döneminde eğlenceli aktivitelerde yer almamalıyız anonsu yapıldı. Kurala uymayanların tespiti için de polislere talimat verildi. Gülmesi yasaklanan halk hem eski liderlerinin heykeli önünde hem de hükümet binasında siren boyunca eğilerek saygılarını gösterdi.